Bir önceki dersimizde internal CSS, yani sayfa içerisinde CSS tanımlamalarını gördük. Bu dersimizde ise inline CSS'e bakalım. Internal CSS'te sayfa içerisinde bulunan herhangi bir etikete ulaşıp bunlar için bir CSS yazabiliyorduk. Dikkat ederseniz burada sayfayı ilgilendiren bir CSS, yani sayfadaki bütün P etiketlerini baz alarak bütün P etiketlerine buradaki CSS'leri ekliyoruz. Ancak bazı zamanlar toplu hareket etmek yerine etiket bazında CSS uygulamaya ihtiyacı duyabiliriz. Örneğin gelip bütün sayfadaki bütün P etiketlerinin rengini gelip şuradan mesela green diyelim. Bütün hepsi font size olarak 25 piksel ve hepsi sola yaslansın. Şöyle sayfayı yenileyelim. Bu şekilde bir CSS içeriğimiz olsun. Ancak ben gelip buradan birinci P etiketine farklı bir renk atamak istiyorum. Dolayısıyla şuradaki P etiketine geliyorum ve etiketin içerisinde bir boşluk tuşuna bastığım anda şuraya bir stil ekleme imkanına sahip olabiliyorum. Buna inline CSS deniyor. Yani etiket içerisinde uyguladığınız CSS özellikleri. Buradaki özellikler aynen yukarıda tanımladığımız şekilde gelecektir. Örneğin gelip şuraya color dediğimizde Enter'a bastığımızda iki nokta otomatikman geliyor. Aynen yukarıda olduğu gibi. Ve gelip burada örneğin yellow diyelim ve noktalı virgülü eklemeyi unutmayalım. Kaydedelim ve sayfayı yenilediğimizde bakın buradaki ilk içerik sarı olacaktır. Şuradan tarayıcıyı biraz büyütelim. F12'ye basalım. Ve buradan birinci P etiketi üzerine geldiğimizde bakın sayfa içerisinde index HTML'in 16. satırında tanımlanan P etiketi için CSS'ler bakın burada yeşil olan color özelliğinin üzeri çizilmiş ve gelmiş burada element, yani etiket seviyesindeki CSS buradaki CSS kodunu ezmiş ve etkin olan şu anda sarı. Yani ben bunu kapatırsam eğer bakın eski CSS etkin hale gelir. Açarsam şu anda inline olarak tanımladığım CSS aktif olmuş oluyor. Yani buradan anlayabiliriz ki sayfada tanımladığımız, internal olarak tanımladığımız CSS'ler inline CSS'ler tarafından ezilir. Peki hepsi mi? Hayır. Yani bakın color özelliğini biz burada ezdik ama diğerleri halen aktif bakın. 25 piksel. Yani gelip buraya Noktalı virgülden sonra gelip örneğin font tire size diyelim ve gelip burada 25 değil de örneğin 30 piksel yapalım. Şöyle sayfayı biraz büyütelim. Sayfayı yenilediğimiz anda bakın 30 piksel oldu. P etiketi için bakın buradaki internal CSS inline CSS tarafından ezilmiş oldu. Bunu kapatırsak 25'e gelir. Açarsak bakın tekrar inline CSS internal'ı ezmiş oldu. Yani burada CSS'lerin nerede tanımlandığı önemli ve tanımlanan CSS'ler de birbirine göre öncelikli oluyor. Yani her zaman etiket seviyesindeki daha etkin olur. Peki gelelim H1 etiketini biz uyguladık, CSS'lerimizi uyguladık. Gelip burada inline olarak şöyle style diyeyim ve gelip burada bir border ekleyeyim. Border 1 piksel. Burada ekleyeceğim border H1 etiketine bir çerçeve olacak. Yani etrafında bir dikdörtgen olacak ve bu dikdörtgenin çizgi kalınlığı 1 piksel, çizginin tipi solid ve rengi örneğin gelip şöyle red diyelim ve noktalı virgül ekleyelim. Burası özellik, 2 nokta ve buraya gelecek olan değer ve her bir değerin arasında birer boşluk var. Burada yazının kalınlığı, yazının tipi, burada ise rengi. Kaydedelim ve sayfayı yenilediğimizde bakın H1'e bir border gelmiş oldu. Peki aynı border özelliğini şuradan alayım ve geleyim bunu P etiketine vereyim. Ve sayfayı yenilediğim zaman bakın bütün P etiketlerinde gene aynı şekilde bir border var. Peki herhangi bir tanesinde border istemiyoruz. Örneğin üçüncü de border olmasın. Geleceğiz buradan üçüncü P etiketine. Şöyle style border 2 nokta none dememiz yeterli. Yani border'ı burada istemiyoruz. Burada sayfayı yenilediğimizde bakın buradan border gider. Evet, sayfamıza tekrar baktığımızda internal olarak tanımladığımız CSS'ler herhangi bir selector tanımlayarak, örneğin şu an selector tanımlamalarından sadece etiket isimlerini biliyoruz. Ve sayfa üzerinde örneğin H1 etiketi ya da P etiketlerine buradan ulaşabiliyoruz. Ve ulaştığımız etiketlere CSS'lerimizi atayabiliyoruz. Ancak burada örneğin P etiketini atadığımız bu özelliklerden herhangi bir tanesini istemiyorum. Ya da herhangi bir tanesinin farklı bir versiyonunu istiyorum. Örneğin burada yeşilken ben gelip bunu sarı yapmak istiyorum. Dolayısıyla internal olarak, yani sayfa içerisinde tanımladığınız CSS'leri inline olarak tanımladığınız zaman buradaki CSS'ler ezilmiş olur. Peki hepsi mi? Hayır. Burada tanımladığınız burada tanımlananı ezer. Aynı şekilde font size tanımladık ve geldik buradaki 25 pikseli ezmiş olduk. Ama dikkat ederseniz text align burada tanımlanmadığı için burada halen aktif durumda. Peki bir önceki dersimizde internal CSS, şimdi ise inline CSS'i gördük. Burada öğrendiğimiz iki yöntem sadece index HTML sayfasında etkin olduğuna dikkat edelim. Peki daha önce dediğimiz gibi örneğin uygulamamız içerisinde about.html diye başka bir HTML sayfası olsa ve tüm bu sayfalar için ortak bir CSS yazıp her sayfada aynı CSS'lerin etkin olmasını istiyorsak bu durumda farklı bir yöntem kullanmamız gerekiyor. Yani external CSS'i. Bunu bir sonraki dersimizde görelim.